Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta No Block serisi, yani No Block e, haritası nasıl yüklenir onu göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. E, arkadaşlar açıklama kısmında size bir link vereceğim. Veremezsem yorumlar kısmında veririm. Size şu sitenin linkini vereceğim. Böyle bir yer açılıyor. E, daha sonra buradan aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. İndikten sonra şurada ee, şöyle bir kısım var. Burada download diyoruz. Daha sonra bakın burada versiyon var. Bir de hardcore var. Eğer hardcore istiyorsanız bunu enable yapabilirsiniz arkadaşlar. Disable yüklüyorum. Hardcore da oynayabilirsiniz yani. Buradan sürüm seçiyorsunuz. Ben en yüksek, yani en yeni sürümü seçeceğim. Go to download diyoruz sonra. Burada I accept diyoruz ve download diyoruz. Daha sonra zaten otomatik bir şekilde inecek. Eğer inmezse şurada download it manual diyecek, ona basın. Ben şu an indirmiyorum inik olduğu için. Daha sonra masa üstümüze şöyle bir klasör geliyor. Yani masa üstümüze gelmiyor tabi. İndirilenler klasörüne. Ben masa üstüme aldım bunu. Daha sonra bilgisayarda Windows ve R tuşlarına basıyoruz. Çalıştır açıyoruz. Eğer açamazsanız buraya çalıştır yazaraktan da açabilirsiniz. Neyse, daha sonra buraya geliyoruz. Yüzde app data yüzde yazıp enter diyoruz. Daha sonra açılan dosyalardan nokta Minecraft klasörüne giriyoruz. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi şu anlık hiçbir şey yok. Açıyoruz Minecraft Launcher'ı. Evet arkadaşlar, açıldıktan sonra burada modu işte harita yüklediğiniz sürümü kuruyorsunuz. Ben bir yirmi bir sekiz, bu arada istediğiniz launcher'la girebilirsiniz. Ben de o e, şey olmadığı için orijinal Minecraft e, buradan giriyorum. Daha sonra oyuna gir diyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldıktan sonra şu müziği bir kapatayım. Bir de şunu biraz kısayım. E, oyunumuz açıldıktan sonra tek oyunculu diyoruz. Burada yeni bir dünya oluşturmamız lazım ki buraya bizim saves dosyaları dosyası oluşsun. Bakın gördüğünüz gibi burada saves adlı dosyamız heh, gelmiş bakın. Gördüğünüz gibi artık burası boş diyor. Buna tıkladıktan sonra iptal diyebilirsiniz. Gelin şurada bir de e, masa üstünde herhangi bir yere tıklayın. Yani sağ tık yapın. Daha sonra yenile diyeyim bilgisayarı. Şöyle. Dosyalar bir kendine gelsin. Daha sonra bizim e, bu o, videonun başına indirdiğimiz bir dosya vardı. Bunun içine giriyoruz ve içinde no block e, bilmem şöyle şöyle bir dosya var. Bunu alıp buranın içine atıyoruz. Attıktan sonra burada tek oyunculu kısmına geliyoruz ve gördüğünüz gibi buraya geliyor. Burada istediğiniz gibi mesela oyunun ismini falan değiştirebilirsiniz. Buraya tıklayıp giriyoruz dünyaya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünyamız açıldı. Ee, burada bir tane yumurta var. Buna vuruyorsunuz işte. Buraya koyduğunuz zaman burada bir yeni bir ada gibi bir yer oluşuyor arkadaşlar. Oyunun mantığı tamamen bundan ibaret. Gerçekten zevkli de bir mod paket yani. Evet, burada her otuz saniyede bir tane işte yumurta geliyor. Siz de koyaraktan e, burayı ilerletebilirsiniz. Gerçekten zevkli bir mod paket yani, dediğim gibi. Burada oyunu oynayıp başlayabilirsiniz.
Arkadaşlar güzel bir moddu yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani kurulumu gerçekten çok basit. Yani diyorsunuz ki blok yoktu, biz bloğu başlattık diye düşünebilirsiniz. Sadece şu yumurtalarla yapıyoruz. İşte bu yumurtaları gelip vuruyorsunuz, alıyorsunuz işte. Gelip mesela bu sefer de buradan basalım. Böyle dünyayı yavaş yavaş genişletiyorsunuz. Ben de bunu çok sevdiğim bir YouTuber'dan görmüştüm, A D Ş. Ben de hem dedim hani YouTube'da nasıl kurulduğunu gösteren bir kanal yok. Hem onu göstereyim hem de ben de oynarım dedim. Ee, işte böyle arkadaşlar, bu, bu seride gerçekten güzel. Skyblock tarzında çok eğlenceli bir mod paketi ama aşağı <laughs> düşmüyorsunuz. Sürekli düşenler için iyi bir mod paketi olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu tarz e, Minecraft dünyaları olsun, başka tür programlar olsun ya da hatalar olsun, yorumlar kısmında belirtirseniz ben de onlar hakkında video çekmeye çalışırım. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kanalıma abone, videoma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazarsanız daha da mutlu olurum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın ve bay bay.